Dünyada mutluluk nedir? Mutlu olmak, bütün insanların tek arzusudur. Mutluluk, fıtrata, cinsiyete, nefse ve zevke göre değişse de hedef birdir. O da sevinmek ve huzurlu olmaktır. İnsan için huzur, gönülle bulunacak ve tadılacak bir şeydir. Huzur sebepleri her gönüle göre değişir. Bir gönüle acı veren şeyler, diğerine tat verebilir. Bir gönlün kaçtığı ve korktuğu şeylerle diğeri ünsiyet ve muhabbet bulabilir. Bir gönlün sıhhat ve zenginlik içinde bulduğu huzuru, diğeri hastalık ve fakirlik halinde yakalayabilir. Huzura giden yollar, halkın fıtratları adedince farklıdır. Konumuz, Yüce Allah'ın dostluğu için yaratılan insanın huzuru ve mutluluğudur. Dinimizde mutluluk insan için bir hayal değildir. O hayat olarak hazırlanıp önümüze konmuştur. Mutluluğa giden yol açılmış, ulaşma şekli öğretilmiş, örnekleri gösterilmiştir. Bu mutluluk, gönlün Yüce Allah'la huzur bulduğu iman, sevgi ve edep yoludur. Bu yolda acı tatlı her şey mutluluğa hizmet eder. Zaten mutluluk da sevgili için çekilen çile ölçüsünce tatlı olur. Bunun için peygamberler ve aşıklar yüce dosta giden yolda çile çekmeyi rahatlığa tercih etmişlerdir. Ancak nefsin bir özelliği var. O da aceleyi sevip kolayı tercih etmesidir. Nefis aceleci bir özellikle yaratılmıştır. Ayet-i celilede belirtildiği gibi insan hayrı ister gibi şerri ister. Çünkü o çok acelecidir. Bir anlık geçici zevk uğruna gelecekte bulacağı ebedi saadeti terk eder insanoğlu. Bunun için dünya der, Mevla demez. Haramlardaki tada yönelir, hayırların sonunda saklanan cenneti görmez. Bu dünyadaki sevinçler, sevilen şeyin özelliğine göre uzun veya kısa sürer. İnsan da o kadar mutlu olur. Asıl mutluluk, insanın bütün zamanına ve varlığına yansıyan mutluluktur. Mutluluk veren şeyden insanın nefsi lezzet aldığı kadar ruhu da almalıdır. Bedeni rahat ettiği gibi kalbi de huzur bulmalıdır. Mutluluk, nefs ve ruh arasında dengeli bir şekilde paylaşılmazsa geçici bir zevk olur, bir taraf gülerken diğer taraf ağlar.
Dinimiz dengesiz bir mutluluktan sakındırmaktadır. Manevi hayat gibi maddi hayatın da düzenli ve güzel olmasını emretmektedir. İnsanın üzerinde nefsinin hakkı olduğu gibi ruhunun da hakkı vardır. Karnı gibi kalbi de gıda ister. Bedeni gibi gönlü de rahatlık arar. Kısaca her azamız bizden huzur hakkı ister. Ayrıca ailemizin ve çevremizin de bizde hakları vardır. Üzerimizdeki en büyük hak yüce yaratıcımızındır. Bir kimse bütün bu hakları korumadan mutlu ve kutlu bir insan olamaz.